Fenerbahçe'de Antalya'da kamp yapan takımlardan ve tabii ki hem transfer çalışmaları hem de kamp programına dair detayları basına açık bir antrenman da söz konusu. Muhabir arkadaşımız Ahmet Selim Kul'dan alacağız. Hazırmış kendisi. Ee, Antalya'ya gidelim şimdi. Ahmet Selim Kul, öncelikle e, kamptan notlarla başlayalım. Nasıl bir hava var Antalya'da? Fenerbahçe'nin kamp ortamı nasıl ilerliyor? Eksikler var mı? E, Covid pozitif e, testi e, pozitif çıkan oyuncular da vardı. Sakat olan oyuncular da var. Genel anlamda kamp programı nasıl ilerliyor?
Erdem Bitik teşekkürler. Fenerbahçe'nin bugün akşam gerçekleştirdiği antrenman basını açık. Kameraman arkadaşım Ege Ural da size görüntüleri aktaracak. Ben de e, kameramın önünden geçeyim. Bir yandan da senin sorduğun soruları yavaş yavaş yanıtlayayım. Şu anda da futbolcular e, yavaş yavaş sahaya giriş yapıyorlar. Şunu ifade edelim, teknik heyet yaklaşık kırk beş dakika öncesinde sahaya geldi ve sahadaki yine antrenman drillerini, antrenman programlarına yönelik sahayı hazırladı. Fenerbahçe teknik heyeti çok yoğun mesai harcıyor. Takımı daha yukarıya çekebilmek için gerçekten önemli bir e, mesai sarf ediyorlar. Her günde takımdan yaklaşık kırk beş bir saat önce sahaya gelip antrenmanla ilgili hazırlıkları gerçekleştiriyorlar. Şu anda da iki genç oyuncusu Fenerbahçe'nin Muhammed Gümüşkaya ve Ferdi Kadıoğlu sahaya gelen isimler oldu. Kısa bir süre sonra da çalışma başlayacak. Tabii eksiklerden bahsedelim. Fenerbahçe'de buraya getirilmeyen, sakatlık ve hastalık çeşitli sebeplerden dolayı buraya getirilmeyen altı isim. Mert Hakan Yandaş, e, Mert Hakan Yandaş ve Mesut Özil. Mesut Özil beliyle ilgili bir enjeksiyon işlemi uygulandı ve bundan dolayı dört gün dinlenmesi gerekiyor. Rehabilitasyon süresi tam dört gün ve e, bu kampta da bu kampta da sadece bir gün takımla çalışabilecek imkanı olduğu için buraya getirilmedi. Onun dışında Mert Hakan Yandaş yine üç günlük bir salon programı var. O sebeple o da Antalya'ya gelmedi. Ee, Osman Ertuğrul Çetin, Altay, Zalai, İrfan, bu isimler de yine aynı şekilde çeşitli sebeplerden dolayı buraya gelmediler. Ayrıca Valencia, Tisserand, Min-jae Kim, Rossi Fenerbahçe'nin milli görevde olan oyuncuları. Yine ciddi bir eksik sayısı var. Doğal olarak da teknik direktör İsmail Kartal bu tablodan dolayı biraz üzgün. Çünkü göreve başladığında bir basın toplantısı gerçekleştirmiş ve zamana ihtiyacımız var. Şu anda da üç günde bir maç oynuyoruz. Bu zamanı yaratmamız gerekiyor demişti. Aslında o fırsat çıktı. Güzel bir arayla birlikte Fenerbahçe'nin bazı şeyleri daha ileriye alabileceği, daha ileri taşıyabileceği bir fırsat doğdu. Antalya kampı organize edildi. Fakat neredeyse on iki on üç eksikle Fenerbahçe buraya geldi. Teknik direktör İsmail Kartal ve ekibi şimdi antrenman öncesinde to- takımla bir toplantı gerçekleştirecek. İsmail Kartal belki bu eksik sayısının fazla olması sebebiyle takımın daha çok taktiksel planları ile ilgili düşündüklerini tam olarak uygulayamıyor. Yani buraya gelmeden önceki amaçlardan saha içiyle ilgili olanı buydu. Takımı taktiksel olarak uygulanmak istenen oyun planına daha adapte etmek ve bu planı sahada daha etkili uygulayabilmekti. Çok fazla eksik olması doğal olarak bu amaca biraz sekte vurdu ama bir diğer amaç da biraz daha saha dışı kısımla ilgili amaç da takımın alınan kötü ve istikrarsız sonuçlarla birlikte azalan özgüveni yukarıya çekmek ve yine takım içindeki birlikteliği arttırmak konusunda burada yoğun bir mesai harcıyor. Antalya'da birçok futbolcuyla, ki dün kameralarımıza da yansıdı bunlardan bir tanesi, antrenman esnasında Gustavo ile bir diyalog yaşadı teknik direktör İsmail Kartal ve bu şekilde tecrübeli, tecrübesiz, genç, daha ileri yaşlı futbolcuların birçoğuyla performanslarını arttırmalarını, onlardan beklentilerini birebir olarak aktarıyor. Fenerbahçe günü çift idmanla geçiriyor. Teknik heyetin burada gerçekten yoğun bir mesaisi var. Takımı ileriye taşımak amaçlı antrenman öncesinde biz de İsmail Kartal'ı gördük. Ee, ve yoğun, o yoğun temponun yansıdığını da tespit ettik. Yine İsmail Kartal gülerek futbolculara bazı mesajlar verdi. Ve şu anda da antrenmanın başladığını ifade edebiliriz. Bu şekilde Fenerbahçe ilk olarak yine bu defa topla birlikte olacak sanırım. Isınma çalışmalarıyla antrenman başlayacak. Tabii on bir tane de genç oyuncu buraya getirildi. Fenerbahçe'nin futbol akademilerinde görev yapan on bir futbolcu Antalya'ya getirildi. Aslında İsmail Kartal, yani bu on bir oyuncunun gelmesi eksik sayısıyla alakalı değil. İsmail Kartal birçok ismi zaten e, buraya getirmeyi planlıyordu, onu ifade edelim.
Tabii ki eksik sayısının fazla olması burada gençlerin daha fazla olayın içinde olması konusunda bir e, artı durum yarattı onlar için. Bu gençlerin isimlerini de hatırlayalım. Fenerbahçe'nin Antalya kampına dahil ettiği on bir genç futbolcunun isimlerini sizle paylaşacağım. Muhammed Doğukan Demir, Abdullah Kaan Karaca, Furkan Onur Akyüz, Yiğit Efe Demir, Bora Çuha, Emir Ortakaya, Ahmet Buğra Güven, Fatih Yiğit Şanlıtürk, Ali Arda Bulut, Arda Okan Kurtulan ve Melih Bostan şu anda takımla birlikte çalışmalarını sürdürüyor. Bu isimlerden bazıları ilk kez A takım seviyesine çıktı. Bazıları daha önce takıma katıldıkları olmuştu. Tabii Arda Güler ismini merak ediyor olabilirsiniz. Fenerbahçe'nin on altı yaşındaki yetenekli oyuncusu, daha önce forma şansı da bulmuştu resmi maçlarda. Ciddi bir sakatlık yaşamıştı. O sakatlığı yeni yeni atlatıyor. Atlatmak üzere diyebiliriz. O yüzden burada yok. Herhangi başka bir sebepten dolayı değil. Sakatlık sebebiyle, sakatlıktan yeni çıkıyor olması sebebiyle Antalya kampında yer almıyor. Az önce toplantılardan, birebir temaslardan bahsetmiştik. Özellikle antrenman dışında, gerçi şunu da söyleyelim, çift idman olduğu için doğal olarak futbolcular genelde odalarına çekiliyorlar. Ama burada futbolcuların da mevcut çalışma ortamından memnun olduklarını söylememiz gerekiyor. İsmail Kartal ve ekibinin futbolculara yaklaşımı onları şu an itibariyle mutlu ediyor. Ama gerek teknik heyet, İsmail Kartal, teknik direktör İsmail Kartal, gerekse futbolcular artık bu istikrarsız sonuçların bir son bulması gerektiğini ve alınacak galibiyetlerle çok daha farklı bir noktaya gidebileceklerini düşünüyorlar. Alınan olumsuz sonuçların işleri daha da zorlaştırdığını, bu yüzden de bir galibiyet serisine ihtiyaç olduklarını düşünüyor Fenerbahçeli futbolcular ve Fenerbahçe teknik heyeti. Sarı lacivertler ligi en azından ikinci sırada bitirmek, Türkiye Kupası'nı kazanmak ve Avrupa Konferans Ligi'nde de en azından bir çeyrek final olursa daha ilerisi ne ulaşmak istiyor, hedefliyor. Bunu da ifade edelim.
Osayi Samuel Sivasspor maçında sol bekte adeta ikinci yarıda zorunlu olarak orada oynatıldı ve oradan bir türlü yeri değiştirilemedi Fenerbahçe'deki eksikler sebebiyle. Son zamanlarda performansı artan oyunculardan bir tanesi ki genel olarak doğal olarak takım iyi sonuçlar alamadığı için bireysel performanslarında düşüşte olduğu bu dönemde Sarı lacivertliler, Sarı lacivertli oyuncu Bright Osayi Samuel performansını arttırmaya devam ediyor ki kendisini İngiltere'den şamp- Championship'in de geçmişi olduğu için bunun da etkisiyle ciddi bir piyasası olduğunu, adadan bazı takımların kendisini takip ettiğini ifade edelim. Fenerbahçe'de bunların yanında transfer gündemi de hareketli tabii. Fenerbahçe'nin özellikle bek ve forvet transferi yapmayı planladığını ifade edelim. Bek bölgesi için üç adaydan bahsedebiliriz. Bu isimlerden bir tanesi Konan, Reims forması giyen, Fransa'da Reims forması giyen Konan adaylardan bir tanesi. Bir diğer aday ise yine Borussia Dortmund forması giyen Nico Schulz. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek Konan'ın. Fakat oyuncu isteyen başka kulüpler de var. Fenerbahçe'de bir teklif sundu. Henüz kulübüyle anlaşma sağlanabilmiş durumda değil. Ama Fenerbahçe'nin bu transferi bitirme ihtimali bir hayli yüksek. Fenerbahçe bu işte ısrarını, isteğini arttırırsa oyuncunun da Fenerbahçe'ye gelme konusunda sıcak olduğunu ifade edelim. Bir diğer aday Schulz konusunda ise Başkan Ali Koç'un özellikle Dortmund başkanıyla yakın ilişkiler içerisinde olduğunu belirtelim ve bu konuda Schulz'un ikna edilmesi halinde Dortmund'da anlaşma sağlamanın daha kolay olacağını belirtebiliriz. Eğer ki Fenerbahçe bu iki yabancı isimde de, yani yabancı transfer konusunda istediği hedefe ulaşamazsa da Sivas forması giyen ve gündemde yer alan Uğur Çiftçi ismi ön plana çıkabilir.
Sarı lacivertler çalışmalarını sürdürüyor. Yine ilk bölümde İsmail Kartal yönetiminde ısınma çalışmalarıyla antrenman başladı. Daha sonra yine antrenmanın ilerleyen bölümlerinde taktiksel çalışmada gerçekleştirilecek. Sarı lacivertli takımda günde iki antrenmanla devam ediyor. Aslında Altay için önemliydi bu çalışma dönemi. Kendisi sakatlıktan çıktı. Bu kamp dönemiyle birlikte takıma iyice dahil olup dönüşte direkt forma giyecekti. Yani dönüşte forma giyme ihtimali yine çok değişmedi ama e, buraya gelemediği için, hastalık sebebiyle buraya gelemediği için Altay'da bu kampı kaçırmış oldu. Onun adına da negatif bir durum oldu. Bunu ifade etmemiz gerekiyor. Şu anda da Zeki Murat Göle bu çalışmayı yönetiyor. Pereira ile İsmail Kartal dönemi arasında takımı idare etmişti. Yıllardır Fenerbahçe teknik heyetinde yer alan bir isim. Teknik direktör İsmail Kartal bir çıkış arıyor. Yani şunu ifade etmemiz gerekiyor. Göreve başladığından beri çok ciddi bir mesai sarf ediyor. Açıkçası hani bunu da bizim de size anlatmamız gerekiyor çünkü ee, gerçekten hani birçok farklı teknik adam gördük. Biraz daha bu işin duygusal kısmına, yani Fenerbahçeli olması sebebiyle işin duygusal kısmını da fazlasıyla önemsiyor. Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu bu durumu değiştirmeye çalışıyor. Gemiyi limana sağ salim bir şekilde ulaştırmaya çalışıyor ki Fenerbahçe'nin kazanmış olduğu son kupanın altında kendisinin imzası vardı. Süper Kupayı iki bin on dört yılında kazanmıştı. En azından takımı Fenerbahçe taraftarlarının istediği bir oyun anlayışıyla, istediği performansa çekip bir de kupa kazanmak istiyor. Bunu da ifade edelim ki şu dönemde bizim de ayrıca teşekkür etmemiz gerekiyor ki antrenmanların her gün en azından bir antrenmanı açarak bizim buradan yayın yapmamızı sağlıyor. Takım çok iyi bir durumda değil. Genelde büyük kulüplerimiz işleri iyi gitmiyorken çok fazla doğal olarak basına Açık bir anlayış gütmüyorlar. Ee, ama burada yine her antrenmanın belli bölümlerinden görüntü alıp takımın içinde bulunduğu durumu, takımın yaptığı çalışmaları size net bir şekilde gözlemleme ve aktarma şansı buluyoruz. Şu anda da yeni bir çalışma başladı. Yine fiziksel dayanıklılığı arttırmaya yönelik bir çalışma. Futbolcular kurulan antrenman dirilini uyguluyorlar. Fenerbahçe milli aradan sonra zor bir fikstürle karşılaşacak. Sarı lacivertli takım bu aranın hemen öncesinde sırasıyla ki İsmail Kartal'ın da ilk üç maçı bu. Antalyaspor, Altay ve Sivasspor'la oynamıştı. Milli aradan döndükten sonra ise önce evinde Başakşehir'i ağırlayacak Fenerbahçe ki dün Fenerbahçe'yi karşılarken Başakşehir'de hemen Fenerbahçe'den kısa bir süre önce gelmişti. Başakşehir Teknik Direktörü Emre Belözoğlu'nu orada görme fırsatı bulduk. Kendisi İsmail Kartal'la birlikte tabii görev aldı. Uzun yıllar görev aldı. Birlikte çalıştılar. Çok iyi bir diyalogları var. O da bizim üzerimizden İsmail Kartal'a bir selam gönderdi. Bugün de o selamı İsmail Kartal aynı şekilde geri iletti. Bu iki ismin karşılaşması ilginç de olacak aynı zamanda. Birçok kez birlikte kader birliği yaptılar. Şampiyonluk yaşandı, birçok olay yaşandı. Fenerbahçe takım otobüsü kurşunlandığında yine birlikte görev yapıyorlardı. Emre Belözoğlu da takımın kaptanıydı. Gerçekten uzun bir geçmişleri var. Ve Başakşehir maçında da, Fenerbahçe Başakşehir maçında da bu iki isim birbirine ilk kez rakip olacak. Emre Belözoğlu teknik direktörlük kariyerinin başında Başakşehir'i yönetirken ilk kez bu iki isim rakip olarak karşı karşıya gelecekler. Fenerbahçe'de kampın ikinci günündeyiz. otuz bir Ocak'ta tamamlanacak bu kamp. otuz bir Ocak'ta gerçekleştirilecek antrenmanın ardından tamamlanacak bu kamp. Şu anda da ikinci günün akşam antrenmanındayız. Burada toplam üçüncü antrenman gerçekleştiriliyor.
Şu anda da bir yandan da komutları dinliyorum. Aynı anda farkındalık, beraber hareket, birlikte gibi kelimeler çok kullanılıyor ki bu kelimeleri biz çalışmaların tamamında duyuyoruz. Çünkü yayının başında da anlattık. Buradaki amaçlardan bir tanesi tabii ki takımı taktiksel olarak ileri taşımak ama bir yandan da takım içindeki birlikteliği de yukarıya çekmek istiyor İsmail Kartal ve heyeti. Evet, buradaki yayının da artık yavaş yavaş bize ayrılan kısmın sonuna geldiğimizi ifade edelim. Fenerbahçe günün ikinci antrenmanını, Antalya kampının üçüncü antrenmanı gerçekleştiriyor demiştik. Biz de elimizden geldiğince hem çalışmayı hem de çalışmaya dair detayları sizlerle paylaştık. Antrenmanın bize açık kısmının sonuna geldik. Bu yüzden de yayınımızı noktalıyoruz diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım Erdem Bitik.
Ahmet Selim Kul'a çok teşekkür ederim. Basına açık bölümünün tamamını Fenerbahçe antrenmanının ekranlara taşıdık.